Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Golden Boot oynuyoruz. Futbol oyunu. Gördüğünüz gibi e, zorlu sekiz yüz lira giriş falan. Arkadaşlar e, adını söylüyorum. Golden Boot yazabilirsiniz Play Store'a ya da Google Play'e. Her şeyde var yani bu oyun. Ben çok sevdim. Bayağı güzel yani. Burada kaç günlük girip e, hangi topla gireceğinizi seçebiliyorsunuz. Burada da şöyle göstereceğim şimdi oyunu. Böyle arkadaşlar puan kazanıyorsunuz. Ve böyle böyle ama adamlar çok güçlü geliyor. Gördüğünüz gibi adam şimdi bana fark atabilir. Bak arkadaşlar, görüyorsunuz sanki hile. Çok hızlı alıyor, beni geçti. Hani sıkıntı yok, para kaybediyoruz da. Üzülüyorum ya, çok şu zor kasılıyor arkadaşlar. Oyuna alışmam lazım. Daha alışmadım. Çok iyi oynadı adam ya. İlk başta geçtim ama. Düello yapalım sonra iki üç evet. Arkadaşlar bunda kupa, kupa da var. iki yüz liralık girdik. Bakalım kim kazanacak. Bunu alamıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar artık bu, e, yorumları görebiliyorum. Beğeniyorum her yorumunuzu. Gördüğünüz gibi ben çok iyi oynuyorum. Yok artık. Oy. Arkadaşlar rekorumu kıracağım. Eksiyorum ama bazen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk defa sizinle rekoru kırdım. iki bin yapmak istiyorum ya. Çok büyük. Arkadaşlar iki bin. Ya hayır ya, bin dokuz yüze düştü arkadaşlar. En sonuncuyu atamadım diye. Neyse işte bu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bak, bakın bir abone sonra P U B G Mobile geliyor. Ne olur kabul edin. Abone olun yani.
Oo, adam iyi. Adam iyi. Bizde Hazard var. Onda o Ezil var. Evet, hemen. İlk aldığımız top kötü arkadaşlar ya. Bununla daha kolay kalıyoruz. Ama eksi seksen yiyebiliyoruz bu topla. Oy arkadaşlar. Gördünüz mü? Yine bin yüz. iki yüz doksan. Bakalım şimdi iki bin yapacağız mı? Hayır ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi gol atamayabiliyoruz da. Arkadaşlar ya bin yedi yüz on, bin yedi yüz on. Evet, bin yedi yüz onda kaldık. Buraya girelim bir. Yükseltelim karakterlerimizi arkadaşlar. Delay. Şimdi bakalım hangisi güçlü hangisi güçsüz. elli dört elli bu düşük arkadaşlar. Bunu seçmeyelim. Sanchez var. Oo arkadaşlar. Biz bunu niye kullanmıyoruz ya? En iyi adamlardan birisini kullanmıyoruz. altmış bir kupa olduk arkadaşlar. Çok güzel. Böyle ilerleyelim. Yine aynı topla gidelim. Güzel ya. Ben sevdim bu topu. Öğrenciyle girdik arkadaşlar, pembe topla. Bakalım iyi mi top? Ben ilk defa oynuyorum o topla. Yok, ikinci defa da. Bu ne ya? Adam iyi oynuyor. Ben alınca o da alıyor. Ama o daha çok alıyor. Şu anda altı yüz. Ha? Çok sinirleniyorum ya. Oo arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine yendik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bir dakika, dondu oyun. Heh. Oynaya tıklıyorsunuz. Arkadaşlarınla oyna diyorsunuz. Ve davet ediyorsunuz. Bu kadar. Hazırlık yapalım arkadaşlar. Hazırlık yaptı. Böyle benim rekorum bin dört yüz otuz beş bunda. üç hak veriyor arkadaşlar. Gol atamayınca. Aa, bir elmas vereyim, devam edeyim. doksan. Çok iyi. Ah. Yenildik. yedi dakika olmuş video. elli. Arkadaşlar hazırlık yaptığında da tabii para kazan. Arkadaşlar bugünlük bu. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Hepinize bay bay. Güle güle bay bay.